Merhaba sevgili dostlar. Neredeyse bir yıldır bu kanalda sizlere parapsikoloji ve metafizik, havas ilmi gibi derin ve engin konular üzere sohbetler yapıyorum. Sizler de iştirak ediyorsunuz. Önemsiyor, ilgi ve alaka gösteriyorsunuz. Evet, şimdiye kadar birçok farklı içerikte sohbetler yaptık ama bugünkü sohbet konumuz kadar hiçbirisi beni düşünmeye, acaba yapmalı mıyım yoksa hiç değinmeden bu konuyu olduğu yerde bırakmalı mıyım diye bir tedirginliğe sevk etmemişti. Öncelikle şunu belirteyim ki sevgili dostlar, değindiğimiz ilim kesinlikle fal değildir. Konuya hakim araştırmacıların yıllar süren analizleri sonucu elde edilen bilgilerdir. İsimlerin hayatımıza olan etkileri, aynı zamanda kişiliğimizi ve karakterimizi, yapıcı ve yıkıcı yönlerimizi tetiklediğine inandığım bu isimler gerçekten kaderimizi etkiliyor mu? Acaba daha ilk yanlışı çocuklarımız dünyaya geldiğinde verdiğimiz isimlerle mi yapıyoruz? İsmimizdeki noktalı harflerin hayatımıza ne gibi yansımaları var? Çok sık hastalanan narin yapıdaki insanlarda en çok hangi isim ve harflere rastlanıyor? Peki N harfinin isimlerdeki sıra dışı etkileri neler? Ve gerçekten alimlerin anlattığı gibi isimlerimizi oluşturan harfler sağlığımıza, maddi ve manevi zenginlik ve yoksulluklara, tercihlerimize tesir ediyor olabilir mi? Doğru ifade edebildim mi bilmiyorum. Çünkü biz sohbetimizi dinleyen insanları bir endişeye sevk edecek hiçbir söylemde bulunmadığımız gibi tam aksine onların kafa karışıklığına her daim çare olmaya çalıştık. Şimdi bu sohbette aynı ilkeye elimizden geldiğince sadık kalmaya gayret edeceğiz. Bazı bilgileri buradan belki ilk defa duyacak, yıllar boyunca göz ardı ettiğimiz bazı gerçeklerin yine bu sohbet ile farkına varacağız. Kısacası benim için anlatması, sizin için de dinlemesi zorlu bir sohbet olacak gibi. Bu konuda her ne kadar kaygılar taşıyor olsam da anlatmak istediklerimi yine her zaman yaptığımız gibi bilim ve ilmi birbirine bağdaştırarak en yalın ve anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım. Yerinizde olsam bu sohbeti dinlemeye başlamadan önce kendime şöyle hiç rahatsız edilmeyecek bir ortam seçerdim. Çayımı, kahvemi, sonra not defterimi ve kalemimi de yanıma alır, bütün dikkatimi bu sohbete verirdim.
Nomen est omen. Her ne kadar kulağa tuhaf gelen bir sözcük olsa da bu söz eski Roma dönemine ait ve bizim atasözlerimize benziyor. Türkçe karşılığı isminiz kaderinizdir olan bu söz adeta evrensel bir uyarı niteliği taşıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da isimler konusuna çok dikkat ederdi. Hatta birçok kişinin isminde değişiklikler yaptığına dair hadislere de rastlıyoruz. Ama asıl önemli olan onun bunu neden yaptığıdır ve gerçekten öyle miydi, böyle miydi gibi noktalara takılmadan anlayabilmektir. Anadolu halk kültüründe isimlerin oldukça önemli bir yeri var. Bazı isimlere kutsallık atfedilerek yeni doğan çocuklara veriliyor. Mesela işte Ahmet, Muhammed, Süleyman, sonra bayan ismi olarak Meryem, Zeynep, Rabia, Hatice gibi. Ama aynı zamanda da işte sık sık hastalanan ya da çok haylaz olan çocukların aldığı ismi taşıyamadığı yönünde bir inanış da var. İsim analizleri ve isimlerin kader, sağlık, maddi manevi kazançlar, kayıplar hususundaki etkilerini inceleyen bilim dalına akrofonoloji deniyor. Bakın sevgili dostlar, burada bir ilimden bahsediyoruz. İsimler ve isimleri meydana getiren harflerin bütünlüğü, birbiri ile uyumu ve yine birbiri arasındaki zıtlıklardan açığa çıkan olumlu ve olumsuz durumlardan bahsediyoruz. Evet, konumuz isim kaderi etkiler mi? Ama bu hususta isim kendi başına doğrudan bir belirleyici değildir. Kaderi belirleyen daha birçok faktör vardır ancak taşıdığımız isim bu faktörlerin içerisinde önemli bir tesire sahiptir. Siz de duymuşsunuzdur. Sayın Mehmet Ali Bulut hocamız gibi isim kader noktasındaki etkiler üzerine uzun yıllar araştırma yapmış ve çok ilginç tespitleri bulunan Sayın Musa Ünal Ülgün'den ilhamlar alarak onların tespitlerini sizlerle paylaşarak sohbetimize devam edeceğiz. Ve aynı zamanda Musa Ünal Ülgün Hoca'nın yazdığı İsim Kaderdir adlı kitabı da okumanızı tavsiye ediyorum ki özellikle de anne ve baba adaylarına. Şimdi burada asıl değinmek istediğim konu bir ismi meydana getiren harflerin özellikleri. Hayatımızın birçok aşamasında yaşadığımız inişlere, çıkışlara, hastalıklara, kazanç ve kayıplara yine bu harflerin gizemli yanının etkisi olduğunu düşünüyor ve özellikle de yeni doğacak çocuklara isim verirken noktalı harflerden kaçınmak gerektiğini söylüyor konuya hakim ilim insanları. Bütün alfabe sistemlerinde ve İslami mistik öğretilerde İ, Ü ve Ö gibi noktalı harfler olumsuz olarak kabul ediliyor. İsminde Ö harfi bulunan kişilerin hayatında zaman zaman yıkıcı etkileri olan ekonomik zorluklar yaşayacağına işarettir. Aynı zamanda Ö harfindeki kadar olmasa da bu durum isminde U ve V harfi bulunanlar için de geçerlidir. Ü harfinin diğer bir olumsuz etkisi de aile içinde çocuklardan kaynaklı sorunların yaşanacağına işarettir. İsminin içinde İ harfi bulunan kişiler zaman zaman ciddi sağlık sorunları ile karşılaşabiliyor. Şimdi bunları anlatırken biraz da tedirginlik yaşadığım doğru. Bizi dinleyenlerle bunları paylaşırken korkutmadan ve bir endişeye mahal vermeden yapıcı bir sohbet olmasına özen göstermeye çalışıyorum. Yoksa hani şunu demek istemiyorum. Yarın sabah mahkemelere koşun, adınızı değiştirin, her şeyin suçlusu budur demek istemiyorum. Çünkü isminizdeki hiçbir harf, hiçbir dizilim tek başına olumsuz değildir. Onun olumlu ve olumsuz yönlerini açığa çıkaracak başka bir harfle uyum sağlaması ya da zıtlaşması gerekir. İsminizin içinde aynı sesli harf iki kere geçiyorsa, bu gibi kişiler genellikle hayatlarında ekonomik ve sosyal statü olarak iyi bir yere gelme şansları oldukça fazla. Fakat aynı zamanda bu kişiler karşı cinsle iletişim zorlanması ve ikili ilişkilerde çatışmalar yaşama oranının da yüksek olduğuna bu ilimle ilgili yazılmış kaynaklarda rastlıyoruz. İsimdeki harfler kadar isimdeki harflerin sayısı da çok önemlidir. Mesela 3 harfli isimlerden, işte örnek babında söylüyorum, Cem, Efe gibi 3 harfli isimlere sahip olan kişiler çok aktif bir yaşam sürerler. Ama aynı zamanda da yine karşı cinsle olan münasebetlerinde dengesizdirler. Bu aşamada en riskli görülen ise ismi 4 harften meydana gelenlerdir. Yine örnek veriyorum. İşte Mete, Aslı, Esra gibi 4 harfli isimler en riskli grubu oluşturuyor. Çünkü bu ismi taşıyanlar akıl yönlü olduğu kadar bir hayli de inatçı bir kişiliğe sahip olabiliyorlar. 5 harfli isimler. Evet, bu isimleri taşıyanlar aktif bir yaşam yaşarlar. Ama ismin içinde S ve Z harfi olursa bu kişilerin agresif bir yapıya sahip olduğuna ve daha ziyade isminde C harfi olanlar için ise başarılı işler yapmaya vakıf olduğuna işarettir. 6 harfli isimler sevecen kişilerde bulunur ama özellikle ismin içinde yine C harfi varsa, örneğin işte Candan, Cevdet gibi, bu gibi insanlar çok sıcakkanlıdır. Onların girdiği her ortama neşe katan bir enerjileri vardır ve çok olumlu kişilerdir. 7 harfli isimler macera peresttir. Diğer bir deyişle yaşamları son derece hareketli ve sosyal aktiviteleri yüksek kimselerdir. Mustafa ve Muammer gibi isimleri bu gruba örnek gösterebiliriz. Mesela ismi Mustafa olanlar çok hareketli bir yaşam sürerler ve özellikle de 40 yaşından sonra yaşamları iniş çıkışlarla doludur ve aynı zamanda Mustafa'lar risk almayı severler. Gelelim 8 harfli isimlere. Bu grup oldukça olumludur. İsmi 8 harften oluşanlar için söylüyorum ve özellikle isminin içinde N harfi, Latince N, Arabi alfabede Nun dediğimiz harf bulunan kişiler için çok iyi bir gelecek işaretidir. Siz de biliyorsunuz ki Kur'an-ı Kerim'de Kalem Suresi Allah'ın Nun harfine ettiği yeminle başlar. Kalem bilginin kaynağıdır ve isminde N harfi olan insanlar zeki insanlardır. Ve organizasyon yönleri çok gelişmiştir. Aynı zamanda çalışkan kimselerdir. Kainatta var olan her şeyin aslı bir enerji ve o enerjilerin meydana getirdiği kümelerden bu evrenin oluştuğu, yeri geldikçe hatırlattığımız bu gerçek harfler için de geçerli sevgili dostlar. Kadim ilim kitaplarında bu gerçeği farklı bir anlatımla görüyoruz. Ve harflerin ana sırrı tabi olduğu enerji. Tıpkı astrolojide olduğu gibi yine hava, su, toprak ve ateş diye sınıflandırılıyor. Ve bu sınıflandırmaya bağlı olarak bir takım dengeli ve müsbet enerjileri ya da zıtlıkları içeriğinde barındırıyor. Ve yine bu harfler farklı ses dalga boylarına dönüşerek ya birbiri içinde bir uyum sağlıyor, denge kuruyor ya da bir takım olumsuzlukların vuku bulmasına sebep oluyor ki işte bunların başında sağlık sorunları geliyor. Sohbetin başında Sayın Musa Ünal Ülgün Hoca'nın yaptığı araştırmalar ve vardığı sonuçlara değineceğimizi söylemiştik. Fakat bu bilgileri paylaşırken yine söylüyoruz, amacımız sizde bir endişeye mahal vermek değil, bu tespitlerden ilham almanızı sağlamak. İsminin içinde M harfi geçenler genellikle 40'lı yaşlarında ciddi bir sağlık problemiyle karşılaşıyor. Çünkü M harfinin İslami mistik öğretilerdeki cifir ilminde karşılığı 40 sayısıdır. Yine yapılan araştırmalardan sonra isminde S, Ş ve Z harfi bulunan eşlerin çocuk sahibi olmak konusunda sıkıntılar yaşadığını, isminde bu harflerin bulunduğu eşlerde bu sorunun daha ağırlıklı göründüğünü görüyoruz. İsmi B ve P harfiyle başlayanlar ola ki erken yaşlarda evlenirlerse boşanma ihtimallerinin de çok yüksek olduğunu, ismi S harfiyle başlayanların hayatlarında ya maddi ya da manevi sıkıntılara çok fazla düçar olduğu ve ismi H harfi ile başlayanların ise yaşamlarında vurdum duymaz olduklarını ve işleri çoğunlukla rast giden insanlar olduklarını yine harf ilmi ile alakalı kitaplarda karşımıza çıkan enteresan bir bilgi. F harfi ile alakalı saptamalar ise şöyle. İsminde F harfi geçenler yetenekli ve çok tutkulu seven fedakar insanlardır. İsmi A ile başlayan isimler genellikle iyi niyetli insanlardır. İsmi D ve T harfi ile başlayan insanlar Onların zaman zaman kendilerinin dahi kontrol etmekte zorlandıkları bir enerjileri vardır. Onlar bu özellikleri itibariyle tıpkı bir dinamoya benzerler. Son olarak R harfine değinerek sohbeti sonlandırmak istiyorum. Aslında gerek Latince'de R, Arabi alfabede Ra harfi çok farklı yönleriyle dikkat çekiyor. Esma-i Hüsna'yı şöyle bir incelerseniz Allah'ın birçok isminde Ra harfinin geçtiğini görürsünüz. R harfi insana ulviyet ve çok özel bir kimlik ve engin bir ruhaniyet kazandıran harftir. İsminin içinde R harfi geçenler, bunların haricinde yaşantılarında sık sık tereddütler yaşayan, karar vermekte zorlanan, sebatkar, en mükemmelden ve en iyi lezzetlerden hoşlanan insanlardır. Ve sevgili dostlar, aslında konu oldukça uzun fakat işte uzatmadan, dalanıp budaklandırmadan tadında bırakmak daha iyi olur kanaatindeyim. Şimdi bir dipnot olarak özellikle bebek bekleyen çiftlere çok faydalı bir bilgi vermek istiyorum. Çocuklarına isim verirken dilin damağa değdiği harflerin içinde geçtiği isimleri tercih etmeleri çok faydalı olur ki L gibi, D gibi. Evet, yeniden görüşünceye dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.